Valla biz YouTube için çekiyoruz. Artık hasımların seni bulur. Bunu YouTube'da paylaşacağız.
Benim hastamım yok, herkes beni sever.
Kan çekiyor. Kan çekiyor.
Kurtlar Vadisi'nin cenderesi bununla çalındı. Bu enstrümanla çalındı, evet.
Öyle mi? He, bilmiyordum.
Çok iyi. Hay. Bayağı iyi vallahi.
Bu şekilde.
Hadi daha da iyi. Hoppala.
<laughs>
İyi misin? Bir şey olmadı ki.
Sana...
Yanlış adama yanlış soru. Yok bir şey. Aa.
Daha
Aa işte bu! İşte bu daha sen! Al kelleyi al! Adam kayboldu. İşte bu!
Herkese merhaba arkadaşlar. Koca Fuat kanalına hoş geldiniz. Bugün daha önce kanalda hiç yapmadığımız bir video yapacağız. Ortaçağ Festivali'ne geldik. İlk defa böyle bir festivale geliyorum. Daha böyle araştırmış bulmuş. Zaten adamın kendisi de Viking olduğu için. Abi dedi gidelim beraber. Dedim gidelim video da çekelim. Takipçiler de izlesin. İlk defa geliyorum. İçeride ne olduğunu hiç bilmiyorum. Ee, gezerken size de tabii video çekeceğiz. Ama önce Dağhan'ı göstermek istiyorum size. Adam bugün gerçek bir Viking oldu. Oburiks kostümüyle geldi. Dağhan'ım bize bir poz ver. Kol göster ha.
Şuradan, şuradan giriliyor.
<laughs> Orada. O zaman içeride görüşürüz. Şimdi bilet falan göstereceğiz. İçeri gireceğiz. Biraz hastayım. Sesim kötü olabilir. İçeride ne olduğunu dediğim gibi ben de bilmiyorum. Bakalım. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum ama değişik şeyler var gibi duruyor.
Evet. Evet evet var. Ee, göbekten üst, önümü görmüyorum.
Oğlum benim kafam çok büyük. Bana olmaz ki.
Olacak olacak hadi.
Nasıl?
Çok iyi oldu bu arada.
Sesim çok boğuk geliyordur ama.
Yok ama fena değil ya.
Aa yok. Buradan da Strongman'le ilgili bir... İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Vallahi ilk burada denk gelmek iyi oldu ya.
Burada biz yarışma yapmıyoruz. Alanı geziyoruz. Öyle göstermeye geldik.
Süper.
Değişiklik olsun. Tam şeyi anlatıyordum.
Tebrik ediyorum.
Bu yok. Bizim sırtımızı alıp yürüdüğümüz Strongman'de olan hareketin geldiği yer bu alet. Boyundurluk yürüyüşü diyorlar. Eskiden suçluları bu alette zaten cezalandırıyorlarmış. Bu şekilde hani kafasını ve kolunu kilide alıyorlarmış. Bizim yaptığımız şey de aslında hep bunun replikası gibi. Sırtımızı alıp yürüyoruz. Bu hareket buradan geliyor yani. Yok carry, yok walk. Buradan geliyor. Daha girmek ister misin içine? Gerçi bu bize sığmayız herhalde bu.
Vallahi abi sığacak pek durmuyorum. <laughs>
Saçlarımdan birisi tutsun da kafamı daha kolay kesin.
Aynen öyle abi.
<laughs> Viking izleyenler bildi ne anlattığımı. Kankam senin olayın nedir? Cosplay nedir?
Ben bir büyücüyüm. Druid olmaya çalışan bir büyücüyüm.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
E, buraya geliş amacım çırağım kendini kurbağaya çevirdi.
Evet.
Dönüştürebilecek birisini anıyorum. Kendim büyü yaptım. Olmadı.
Kim bu?
Apprentice'im, çırağım kendisi.
He, çırağı.
İsim koymadım daha.
Anladım.
Ee,
Yanlışlıkla kurbağaya dönüşmüş.
evet, büyü yapmayı bilmediği için acemi kurbağaya dönüştü. Şifacı arıyorum. Yani kendim büyü yaptım olmadı. Öpmeyi denedim olmadı.
Bizde bir spor aslında bir idman yapsa biraz kendine gelebilir.
Abi bizim geçen etkinlikte.
Vikingler var. Hocam merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz bak.
Oba kurduk buraya. Yaklaşık yirmi yirmi beş kişi geldik.
Çok iyi, çok iyi.
Gel bek bekliyorum. Gel gidelim hatta işi gücün yoksa şu an.
Tabii tabii, on, onur duyuyorum. Hadi gel o zaman gidelim abi.
Çok güzel olmuş ya.
Sana sana bir mead ısmarlayalım.
Hadi be.
Burada modeller var. Kanka kafam kafam o kadar büyük ki girmiyor. Nasıl gözüküyor şu an dışarıdan?
Hadi be.
Bir de bunu deneyelim. Tamam, bizim kafamız anormal boyutlarda olduğu için hiçbir şey olmuyor galiba. Nasıl duruyor?
Ama bence çok iyi oldu.
İyi mi oldu? Böyle sanki şuranın burnuma geçmesi lazımmış gibi falan geliyor bana böyle.
Bayağı iyi oldu. Yo, bence iyi yani gibi.
İyi mi? Evet, biraz daha rahat. Burada da takılar varmış.
Valla çok iyi olmuş bu arada. Nefes alabiliyor musun? İyi iyi.
Bak, gergin görünüşlü adam. Sen biliyor musun ne olduğunu?
Neyi?
Gergin görünüşlü adamın.
Yok.
Beni görmediniz burada. Biri beni sorarsa görmediniz.
Vallahi biz YouTube için çekiyoruz. Artık hasımların seni bulur. Bunu YouTube'da paylaşacağız.
Benim hasımım yok, herkes beni sever.
O zaman tamam. Hep aynı şeyi söylüyor değil mi konuştukça? Gergin görünüşlü adam.
Benim hasımım yok, herkes beni sever.
Evet, öyle diyor. Teşekkür ederim. Adın neydi bu arada? Gergin görünüşlü adam değil de gerçekteki adın.
Gergin görünüşlü adam.
Gergin görünüşlü adam diyelim o zaman. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Dağına çok yoğun bilgi var. Kostümün cosplay'i çok güzel çünkü. Zaten kendisi de benziyor Viking'e.
Evet.
Çok güzel duruyor hepsi.
Evet.
Baksana ne kadar güzeller.
Evet evet, bayağı çok güzel.
Evet.
Ellerinize sağlık valla.
Ben bir tane hanıma hediye almak istiyorum buradan.
Olur abi.
He. Nerede? Şurada mı?
O ne?
Burada para geçmiyor.
Anam.
Sikke geçiyor arkadaşlar.
Çok iyi.
Sikke alıyorsunuz. Bununla orada alışveriş yapıyorsunuz.
Hadi hadi yürü o zaman.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Dışarı doğru kayalım ya.
Uh. En azından burada nefes aldık ha.
Kan çekiyor. Kan çekiyor.
Umarım mikrofon almıştır sesi, şimdi ne kadar geldi bilmiyorum ama.
Ee, birincisi burada ekstra bir şey var.
Hı hı. O ne oluyor?
Gayet kullanışlı.
Zincir.
İzleyicilere bırakalım.
Tamam. <laughs>
İkincisi bir ekstra maskem var.
Hı hı. Çok yakışmış.
Bu sonraki cosplay'im için aslında plan.
Hı hı.
Üçüncü ama çok daha önemli bir şey daha var. O gizli biraz.
O nedir? Eğer özel değilse. Oo.
Bundan kimseye bahsetmiyoruz ama.
Ha tabii tabii. Ya ağzım şey kapalı.
Tabii, teşekkür ederim. Yoksa biliyorsunuz yani biz de zehirden anlarız.
Evet tabii ki de yani. Şimdi zehirlenmeye gerek yok yani burada.
Evet.
Oburiks'in göbeğine kadar kaldırdım.
Vallahi tek kelimeyle muhteşem. Vallahi şu an sadece böyle kaldım, kusura bakma. <laughs> Pek hani mobilitem.
Endamı yeter. Ama daha da enteresan şey bu müzikler harici Kurtlar Vadisi'nin cenderesi bununla çalındı. Bu enstrümanla çalındı, evet.
Öyle mi? He, bilmiyordum onu.
Çok iyi. Vay. Bayağı iyi vallahi.
Bu şekilde.
Çok güzel.
Abi adın neydi tekrardan? Söyle, videoda duyursun.
Can. Can.
Yani kanalım varsa söyleyebilirsin, sıkıntı yok.
Uc Yar diye yazılıyor. Uc Yar.
Instagram hesabım bu.
Hem şey YouTube kanalı hem Instagram'da da var.
Sen şuradan yazsana.
Türkü dinleyen oburiks ya abi. Hem de gırtlak müziği dinliyor yani. Türkü olsa yine iyi.
Öyle. Ta Fransa'nın Galya köylerinden geldim.
Aynen.
Burada kendimi buldum.
Sibirya.
Galyalıların Türklerle ilk karşılaşma anı.
Aynen öyle.
Hani siz Fransa'yı fethediyordunuz? Bu adamların topraklarını fethediyordunuz. Şimdi ne diyor?
Hayır.
Kardeşim bizde dostluk var.
Biz dostluk var.
Bok yesin Roma.
Evet tabii. <laughs> Kalkan kırdınız mı ya beyler?
Tabii bayağı. Biz hariç herkesinkini kırmış olabiliriz.
<laughs>
Baksana bak bak.
Abi beni de çekin, dur Allah aşkına.
Şeye bak. Evet hadi daha çok daha çok.
İyi misin? Bir şey olmadı ki.
Bana ne olacak ama? Yanlış adama yanlış soru. Yoktur bir şey.
Yok ya.
Var.
Aa.
Dağhan'ım.
Nasıl bak? Onlara söyleyelim.
Oo işte bu! İşte bu daha sert! Al kelleyi al! Kayboldu. İşte bu!
Biz burada araya kaynayacağız. <laughs>
Kaynar kaynar.
Bravo Dağhan.
Teşekkür ederim. Nasıl kaldırdın öyle?
Hoppala! Hazır mısın?
Evet.
Hoppala!
Yumuşacıkmış bu.
Romalı nereye gidiyorsun Romalı? Benim köyümü işgal etme ya.
Bu bizim Galya'ya dost olanlardan galiba.
Öyle mi diyorsun?
Evet, ben ben sizin casusunum.
Havaya kaldırayım mı seni?
Havaya beni kaldır.
Tamam gel.
Ama ben yüz
Oburiks Romalı'ya dersini veriyor.
<laughs>
Kılıç havada. Vup sesi çıkartamıyorum şu an, yorgunluktan olsa gerek. O ses çıkıyorsa canı yanıyordur. Öyle vurmak yok. Şu engeller. Onun dışında
Ben teşekkür ederim.
bunlar normal vuruş. Hissi nasıl? Şöyle elinin tersiyle vuruluyormuş gibi bir hissi var. Anlaştık mı? Az önce abla kılıcın yanıyla vuruyordu. O orta çağda hakaret etmek için yapılan bir harekettir.
Teşekkür ederim. Tabii tabii buyurun.
Anlamı seni kesmiyorum, dalga geçiyorum gibi yanıyla özellikle vuruyor. Bak dinlerimiz çok çakışıyor. Soyumu kuruttun, soyumu. Tarihin intikamı var üstümde. Olay şu, sayım söylendi ya. Tertemiz bak, hareket gözüküyor, vuruşum gözüküyor. Adam hissediyor. Anlaştık. Şimdi çember oluyoruz. Şimdi herkese bir rakam vereceğim. Onu söylediğim zaman o atlayıp vurmaya çalışacak. Örnek benim rakamım beş. Hakem beş dedi. Çıktım, vurdum. O bir hasar aldı. Ortadaki üç hasar aldığında ölür, oyundan çıkar. Ben saldırdım. Hareketi tamamlayamadım. Ortaya geçerim. Saldırdım, kaçtı. Ortaya geçerim. Saldırdım, blok attı, gene ortaya geçerim. Anlaştık. Her koşulda ortaya geçmek kolay, çıkmak zor. Şimdi ortadayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Anlaştık tekrar.
Dört.
Dur, dört şurada bir yerde. Şimdi bak, diyelim ki onu ben fark ettim. Dört olduğunu biliyorum. Onun saldırmasını beklemek zorunda değilim. Havuza düşürürseniz ödül var. <laughs>
Dört.
Bak hiç acıyor mu? Vurdu mu? Vurdu ya. O zaman ortadasın.
Altı.
Ortadasın. Tutturamadın.
İki.
Dur. İki. Sen kaçtın? İki. Sen kaçtın? Ortadasın artık. Evet, değişiyor. Şimdi sen altısın. Hazır.
Beş.
Güzel.
İki.
İki ortada. Vuramadın. Tek saldırı tutturamadın, gitti.
Üç.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Biz e, LARP Eskişehir olarak roleplay oyunları üzerine çalışıyoruz. Yaptığımız oyunun içerisinde kılıç kullanma, yani aksiyon sporları bir miktar barındırıyor. Çünkü LARP'ta ne kadar iyi kılıç kullanıyorsan karakterin o kadar iyi kılıç kullanıyordur.
Hı, anladım.
O yüzden kılıç bilmek oyunda seni birazcık avantaja geçirebiliyor.
Yani şey gibi böyle Dungeons and Dragons diye böyle roleplay tarzı bir oyun vardı, ona benzer.
Aynen. Da, o oyunun kostüm giyip bir bizzat oynanan hali.
Anladım.
Ama ben maçıma dönüyorum.
Tamam. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Eskişehir'e bekliyorum.
Görüşürüz. Ah. Kazana düştüğün içki içiyor. Nasıl bir etki,
Ya
Kötü yola düştü.
etki hissediyor musun?
şey oluyor.
Lan
Bir de beni, bir de beni çeksene. Seneye ben de kostümle geleceğim.
Ha, Romalı.
Gel kardeşim, gel kardeşim, ayıp ediyorum.
Gel gel. Al abi sen bunu tut.
Ben, bana da bir şey tutturun.
Aynen.
Sen bunu tut abi. Bu bizim klanın resmi baltası.
Kalkan.
Silah kuşan!
Hadi beyler. Silah kuşan.
Silah kuşan!
Aç hocam iyice.
Gel mi? Oğlum öldüreceksin beni.
Ses.
Yalnız bir şey diyeyim, bu da harbi kalkan ha, ağır bu
Yemin ediyorum gördüm çok.
Evet.
arada.
Bu evet orijinal, orijinal
Harbi kalkan yani.
Zaten yani o geçen şey zaten
o şeyde.
Sen seneden biz bir ha biz bir tamir ettik öyle geldik ama.
aynen kırdınız ya. Vallahi çok iyi yapmışsınız ama ya. Ama vallahi sizi iyi ki görmüşüm ya.
Vallahi aynı şekilde.
Eyvallah kardeşim.
Bir sonraki sene seksen kişi falan geliriz artık.
Allah aşkına kafam şu an yavaş yavaş kafayı.
Olur olur vallahi.
Zaten daha anla ben bir yedi sekiz kişi yaparız herhalde.
Oo güzel. Güzel.
Ya onu bak.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Elimizden geldiğince her yeri göstermeye çalıştık ama hani biz bir yeri gösterirken arka planda başka kaçırdığımız etkinlikler falan oldu. Zaten Dağhan'a da ilgi çok büyüktü. Yürüyemiyoruz yani. Çok fazla fotoğraf çekilmek isteyen oluyor.
Öyle vallahi.
Valla burada Viking çadırı falan direkt orada e, türkü gırtlak müziği yapan abiler vardı. Direkt zaten orada bayağı vakit geçirdik.
Evet. Aynen güzeldi bayağı.
Güzel görüntüler çıktığını düşünüyorum. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Kanala abone olup yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Görüşmek üzere.